Merhaba, bugün evde kendimiz nasıl nane yetiştirebiliriz ona bakacağız. Önce bir tane 5 litrelik pet şişe aldık. Sonra onu kalem havya ile delikler açtık. Siz isterseniz bir çiviyi ucunu ısıtıp da delikler de açabilirsiniz. Sonra içini 5 litrelik toprak ile doldurduk. Sonra pazardan nane aldık. Sonra bir tane boru aldık damla sulama yapmak için. İçini de volkanik taşlar ile doldurduk. Bu taşların içi gözenekli olduğu için suyu içinde tutuyor ve damla sulama gerçekleşiyor. İçine de bir tane ahşap tahta koyduk ki o da suyu emip toprağa aktarsın diye.
Evet, bunun alt kısmını bir tahta parçasıyla suyu sızdırmayacak şekilde sonlandırdık.
Sonra bir tane pet şişenin ağzını kestik. Siz isterseniz şunu da alabilirsiniz. Sonra onu bantladık, su geçirmez bant ile. Siz isterseniz silikon tabancası ile de yapıştırabilirsiniz. Sonra da pazardan aldığımız nanelerin üst yaprakları kalacak şekilde alt yapraklarını kopardık. Çünkü nane bu tomurcuklardan, bu yerlerden filizleniyor.
Kökleniyor değil mi?
Köklerden kökleniyor.
Peki diğer yaprakları ne yaptık Tunacığım?
Diğer yaprakları da kuruttuk. Siz isterseniz yiyebilirsiniz. Mesela ben çok severim.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Sonra suya koyduk ki daha iyi filizlensin.
Bir gösterelim istersen naneleri nasıl pet şişeye yerleştirdiğimizi.
Filizlendirdikten sonra,
Yok, filizlenmediler daha. Yani daha doğrusu köklenmediler.
evet, köklendirmedikten sonra,
Suya koyduk biz. Şimdi köklenmeleri için toprakla temas etmeleri gerekiyor. Bunun için de ne yapacağız? Oradaki boşlukların içerisine bu nane uçlarını yerleştireceğiz. Evet.
evet, bir tane çöp şişe alıyorsunuz, alabilirsiniz. İsterseniz küçük tahta çubuklar da olabilir. Bizim elimizde böyle çöp şiş vardı, onunla yaptık. Sonra bir tane delik açıp içine naneyi yerleştiriyoruz.
Kolayca yerleşiyor, zorlamıyor.
Zorlanmıyor.
Evet, her bir nane dalını bu şekilde yerleştirdik.
Aslında siz pazardan gidip de alabilirsiniz ama bizim böyle yapmamızın sebebi hem daha lezzetli oluyor hem de yaparken de bize bir etkinlik, bir eğlence oluyor.
Evet, çünkü biz dalından kopartıp yediğimizde onu daha taze ve sağlıklı bir şekilde tüketmiş oluyoruz. İçindeki antioksidanlar, polifenoller yok olmamış, kaybolmamış oluyor. Bu da daha lezzetli olmasını sağlıyor. Bir de bizim bir amacımız daha vardı Tunacığım. O neydi?
O da Hem
Bir deney yapacağız, değil mi?
bir deney yapacağız.
Nane yeşil renkliydi. Bitkilere yeşil rengini veren klorofil isimli bir madde vardı, değil mi? Hatırlıyorsun onu.
Onu mor ışıkla inceleyeceğiz. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet, klorofilin floresan etkinliği var. Dolayısıyla klorofili biz mor ışıkla uyardığımızda yaklaşık böyle kırmızı ışık dalga boylarında bir floresan etkisini gözlemleyeceğiz. Bir bitkinin fotosentezi iyi yapabilmesi onun sağlıklı olduğunun da bir göstergesi. Bu şekilde biz bitkinin nelere stresle karşı karşıya kaldığı, örneğin bir bokashi kompostu yaparsak o kompostun sıvı gübresinden fotosentez etkinliğinin değişip değişmediği gibi bir dizi böyle merak ettiğimiz konuyu da bu naneler yardımıyla tespit etmeye çalışacağız. Böyle bir deney yapacağız, değil mi oğlum? Hı hı.
Ve şimdi ilk can suyunu da verelim.
Bir saniye, can suyunu vermeden önce ne yapalım? Şöyle
Can suyunu vermeden önce.
bir pet şişeyi birazcık sallayalım çünkü köklerle iyice buluşsun. Evet, bir yukarıdan aşağı şöyle bir kaldırıp indirelim. Hı.
O çok ağır.
Tamam, bırakalım. Biz bu yöntemi aslında Hayallerimi Yaşıyorum kanalından öğrendik. Teşekkür de ediyoruz onlara. Bu şekilde,
Evet, çok güzel bir kanal. İsterseniz siz de izleyebilirsiniz böyle konulara meraklıysanız.
evet.
Şimdi ilk can suyumuzu verelim.
Hı hı. Günübirlik sulamak gerekiyor. Nanenin suyu sevdiğini öğrendik biz. Doğrudan güneş ışığı almaması gerekiyormuş ilk köklenme aşamasında. Yine rüzgarlı, ceylan yapan bir yerde kalmaması gerekiyormuş. Sonrasında nane çok hızlı bir şekilde büyüyen, aslında verimli ve evde de kolayca yetiştirilebilen bir bitkiymiş. Bunu öğrendik.
Görüşürüz.